Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hazreti Yusuf Aleyhisselam ve kardeşlerini iftiraya uğramasını, kardeşlerini affetmesini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Yusuf Aleyhisselam babası Yakup'un Aleyhisselam çok sevdiği oğullarından biridir. Allah hem onu hem de babasını bu sevgisiyle imtihana tabi tutar. Başlangıçta bir rüya görmüştür. Babasını anlattığında bu rüyadan kimseye bahsetmemesini tavsiye etmiştir. Hazreti Yakup, Tevilül Ehadis olarak bilinen eşyanın diliyle anlatılmak istenen perde arkasına müttalidir ve rüyanın tevilinden hareketle ona bir kötülük yapılmasından endişe etmektedir. Gerçi o rüyayı anlatmasa da tevili işlemeye başlayacak ve kader yine de hükmünü icra edecektir. Hazreti Yusuf'un kardeşleri bir kıskançlık neticesi onu babalarından koparıp kıra bayıra götürmüşler ve bir tuzakla onu kuyuya atarak arkasından gömleğini de kana bulayıp kurt yedi diye babalarını hilaf-ı vaki bir sözle aldatma yoluna gitmişlerdir. Oradan geçen bir kervan Hazreti Yusuf'un farkına varmış ve onu kuyudan çıkararak ekmek kapısı bulmanın sevinciyle çarşı pazara götürüp köle diye hem de yok pahasına satmışlardır. Bir taraftan Hazreti Yusuf'a çile üstüne çile yaşatan bir tuzak kurulsa da diğer yandan kader onun elinden tutmakta ve önüne mihnetler içinden melikliğe giden bir yol çizmektedir. Çıktığı bu kader yolculuğunda Hazreti Yusuf pazarda bir köle olarak satın alındıktan sonra saraya getirilmiş ve burada hizmetçi olarak istihdam edilmiştir. Ancak bu sıkıntılarının bittiği anlamına gelmemekte, aksine çile ve ıstırap dolu sıkıntılı günler birbirini kovalarcasına peş peşine sıralanıp orada da Hazreti Yusuf'u takip etmektedir. Melik'in hanımı Hazreti Yusuf'a göz koymuştur ve bir gün kapıları kapatarak güzelliğine hayran kalıp vurulduğu Hazreti Yusuf'la birlikte olup maksadına nail olmak ister. Hazreti Yusuf bir iffet abidesidir ve böyle bir teklif karşısında önce irkilir, kanı donacak gibi olur ve kapıya yönelerek bu beladan kaçıp kurtulmak ister. Ancak kadının bitme bilmeyen hırsı onun peşini bırakmaz ve arkasından tutup kendine çekmek isterken Hazreti Yusuf'un gömleğini yırtar. Tam Yusuf kapıdan çıkacakken Melik'le karşılaşır. Kadının tavrı anında değişir ve senin ailene kötü maksatla yaklaşanın cezası zindana atılmaktan veya gayet acı bir azaptan başka ne olabilir diyerek kendini bir kenara çekip bütün faturayı Hazreti Yusuf'a kesmek ister. Her ne kadar Hazreti Yusuf hayır o beni arzu ederek bana yaklaştı dese de zindana giden yolları kapatmaya gücü yetmeyecektir. Gerçi burada hem de kadının akrabalarından adil bir söz kesen, gömleğin arkadan yırtılmış olmasından hareketle meseleyi çözmüştür ama gücü temsil konumunda olan kadın ve elbette onun kocası vezirdir ve sonuç gücü temsil edenlerin istediği gibi gelişir. Olayın duyulmasının akabinde aristokrat çevreler bununla çalkalanmış ve her şeye rağmen genelin kanaat ve sağduyusu failin kadın olduğu yönünde gelişerek hizmetçisinden kam almak istemiş, aşk ateşi bağrını yakıp gözünü kör etmiş gibi söylentiler arkadaşlarıyla müşterek yapa geldikleri toplantıların konusu haline gelmiş ve bu sebeple de onların diline düşmüştür. Zeliha söylentilerin altında kalmayıp bu durumdan kurtulabilmek için kendince bir senaryo hazırlamış ve saraya davet ettiği arkadaşlarına mükemmel bir sofra ve meyve kokteyli tertip etmiştir. Arkadaşları tam meyve dolu tabaklarla meyve bıçaklarını ellerine alıp yemeye başladıkları bir sırada Hazreti Yusuf'u içeri davet etmiş ve böylelikle kendisinin ne kadar haklı olduğunu göstermek istemiştir. Kadınlar Hazreti Yusuf'u görünce güzelliği karşısında hayretten ne yapacaklarını şaşırmışlar ve farkına varmadan meyve bıçaklarıyla ellerini kesmişlerdir. Zeliha artık konuşacaktır. Benim yerimde siz olsaydınız ne yapardınız? Anlamında bir teste arkadaşları da sınıfta kalmışlar ve güzelliğine çarpılıp şaşkınlıktan ellerini kesmekle kendini haklı çıkarmıştır. Burada beni kınamanıza sebep olan genç, yemin ederim ki ben ondan kam almak istedim ama o iffetli davrandı diyerek işin gerçek boyutunu ve Hazreti Yusuf'a saldıranın kendisi olduğunu itiraf eder ama bu itiraf bile Hazreti Yusuf'un zindana gitmesinin önüne geçemeyecektir. Bir türlü elde edemediği başını döndüren bu güzellik karşısında kolay pes etmeyeceğini de ifade etmekten kendini alamaz ve kendisine emredeceğim işi yapmaması halinde o mutlaka zindana atılacak, zelil ve perişan olacaktır şeklinde tehditler savurur. Gerçekten gönlünü imana açıp onun güzelliklerini yaşamaya başlayan bir mümin için günaha girmek, zindana girmekten daha çetin ve acıdır. Onun hacalet ve vicdanda yapacağı baskı bir ömür boyu insanı esir alacak ve dünya nimetlerinden istifadede iştahını kaçıracaktır. Üstüne üstlük bir de bunun ahiret boyutu vardır. İşte bu noktada Hazreti Yusuf mükemmel bir mümin tavrı sergiler ve "Ya Rabbi, zindan bu kadınların beni davet ettikleri o işten daha sevimlidir" der ve bir batağa saplanıp Rabbin hoşnut olmayacağı bir yola girmektense çile ve ıstırap dolu zindan hayatını tercih eder. Gerçi bütün deliller Hazreti Yusuf'un suçsuzluğunda birleşmekte ve şüphe götürmez tarzda onu aklamaktadır. Ancak hanımının tesirinde kalan ve en azından ailesiyle ilgili söylenenleri zamana yayıp unutturmak isteyen vezir ve arkadaşları dedikoduları kesmek gayesiyle bir müddet de olsa onu hapse atmayı kararlaştırır ve son hükmü verirler. Artık Hazreti Yusuf zindandadır. Bir insanda iman oturaklaşmış ve en önemli mesele haline gelmişse, hangi ortamda bulunursa bulunsun etrafını inandığı değerlere göre şekillendirecek ve hangi şartta olursa olsun imanının gereğini yerine getirecektir. Hazreti Yusuf da öyle yapacaktır.
O günden sonra zindanlar bir medreseye dönüşür ve arkadan gelenler için de güzel bir misal teşkil ederek böylelikle medrese-i Yusufiye tedrisatı başlamış olur. İnsanların çürümeye terk edildiği rutubetli mekanlar artık gönüllerin hayat bulduğu aydınlık birer ilim ocağıdır. Rüya ile başlayan Hazreti Yusuf'un serüveni zindanda yeni rüyalarla devam etmektedir. Kendisiyle beraber zindana giren iki arkadaşının gördüğü rüyayı tevil etmiş ve sembollerin dilinden hareketle birisinin idam edileceğini, diğerinin ise hapisten kurtulup Melik'e hizmet edeceğini bildirmiştir. Zindandan kurtulacağını ümit ettiği arkadaşına dışarı çıktığında Melik'e kendisinin halinden ve suçsuzluğundan bahsetmesini tembihlese de ilahi kader onu bir o kadar daha zindanda tutacaktır. Nihayet tevilini yaptığı rüyalar da gerçek olmuştur. Kurtulan arkadaşı Melik'in yanında hizmetçi olarak çalışmaya başlamış ancak Hazreti Yusuf'un tembihini unutmuştur. Bu esnada Melik de bir rüya görür. Rüyasında yedi semiz ineği yedi tane zayıf inek yemektedir. Ayrıca yedi yeşil ve yedi de kuru başak görmüştür. Ve işin hakikatine muttali ehil kişilerden rüyasının tevil edilmesini istemektedir. Hatta bu yönüyle kendisini bir nebze hafife alanlar vardır. İşte bu esnada zindandan kurtulan arkadaşın aklına Hazreti Yusuf gelir ve bu vesileyle Hazreti Yusuf'un da zindan hayatına son verecek olaylar gelişmeye başlar. Koşarak zindana gelen arkadaşı Hazreti Yusuf'a rüyayı anlatır ve tevilini yapmasını ister. Hazreti Yusuf zindan arkadaşından Melik'in rüyasını dinledikten sonra onu yaşanacak yedi yıl bolluğun ardından yedi yılda kıtlık senelerinin geleceği şeklinde tevil eder. Ve kıtlık seneleri gelmeden bolluk zamanlarında tedbirler alınmasını ihtar ile bu sıkıntılı günlere hazırlıklı olunması tavsiyesinde bulunur. Hazreti Yusuf Aleyhisselam zindandayken Melik'in gördüğü yedi tane zayıf ve güçsüz hayvanın yedi tane semiz ve güçlü hayvanı yediği şeklindeki rüyasını tevil etmiş ve yedi sene bolluğun ardından yedi senede kıtlık gelecek diyerek bu kıtlıktan haber verip bu günlere hazırlık anlamına bolluk senelerinde stoklar yapılarak kıtlık senelerine hazırlık yapılmasını istemiştir. Hatta tarihte ilk defa eşyaya bedel kağıt kullanımının bu dönemde başladığı, stok için yiyeceklerini hazineye teslim edenlere Hazreti Yusuf'un kağıt bedeller vererek ihtiyaç halinde bu kağıtları göstermek suretiyle mallarını alabilecekleri ifade edilmektedir. Bu sebeple Mısır ahalisi kıtlığa hazır girmişler ve onun çetin şartlarını kolay atlatma adına gıda stokları oluşturmuşlardır.
Değerli dostlarım, hal ve tavırlarıyla tevildeki vukufiyeti Melik'in dikkatini çekmiş, tavsiyelerindeki çözüm önerileri Hazreti Yusuf'un keyfiyetini iyice ortaya koymuştur. Ve Melik, Hazreti Yusuf'un zindandan çıkarılarak huzuruna getirilmesini ister. Elçi gelip durumu bildirdiklerinde ilk düşündüğü yine atılan iftiranın netleşip temizlenmesini istemek olur ve ellerini kestikleri zaman kadınların durumu neydi? Bir soru ver der. Hükümdar o günkü kadınları toplayarak Hazreti Yusuf'un halini sorar. Her biri onu tezkiye etmekte ve gerçek kusurun onda olmadığını ikrar etmektedirler. Bunu gören vezirin hanımının kaçacak bir noktası kalmamıştır ve suçunu itiraf ile şimdi hak meydana çıktı, ondan kam almak isteyen bendim. O ise tam sadık ve dürüst insanlardandır diyerek hakikati teslim eder. Baskı ve tuzaklarla hakikati örtbas etmeye çalışanlar uzun vadede asla başarılı olamazlar ve olamayacaklardır. Hazreti Yusuf için ne Melik'in konuyu kabullenmesi ne de vezirin hanımının suçunu itirafının bir önemi yoktu. Gizli açık her halini bilen Allah bütün amellere muttaliydi. Ancak yine de insanların gerçeği olduğu gibi bilmeleri gerekiyordu ve bu minval üzere gelişerek noktalandı. Hükümdar nezdinde Hazreti Yusuf'un derece ve kıymeti oldukça yükselmişti. Önce kendisine bir danışman veya müsteşar olarak tavzif etmek istese de kendi teklifiyle Hazreti Yusuf Mısır'a hazinenin başına malik bir melik oldu. Hazreti Yusuf cephesindeki gelişmeler böylece sürüp giderken kardeşler tarafında ciddi sıkıntılar baş göstermiş ve gelen kıtlık diğerleri gibi onları da çaresiz yeni arayışlara sevk etmiştir. Kenan elinde gelecek kıtlık bilinmediği için tedbirler de alınmamış ve bu yönüyle insanlar çetin şartlara hazırlıksız yakalanmışlardır. Günler dönmüş ve bu sefer sıkıntı çekme sırası kardeşlerine gelmiştir. Kasıp kavuran bir yokluk hakimdir. Çaresiz Mısır'ın yolunu tutarlar. Yedi yıllık bolluk döneminde Mısır ahalisinin hazırladıkları ve bu sebeple ellerindeki imkanları bilmektedirler ve neyle karşılaşacaklarını bilemeden kardeşler bir ümit deyip yola koyulmuşlardır. Gelip müracaat ettikleri kapı Mısır hazinelerinin başında bulunan Yusuf'un kapısıdır. O, daha ilk girdiklerinde kardeşlerini tanımış, ancak onların Yusuf'u tanımalarına imkan yoktur. Onların nazarında Yusuf daha kuyuya atıldığı ilk gün hayata veda etmiş, ailenin kütüğünden düşmüştür ve bu sebeple de onu çoktan unutmuşlardır. Gelişmelerin farkında olan Hazreti Yusuf kardeşlerinin isteklerini yerine getirir. Hatta tekrar gelmeleri için alacakları gıdaya bedel, getirdikleri karşılıkları da yüklerine geri sardırır.
Ayrılırken de ikinci gelişlerinde o gün gelmeyen kardeşlerini de getirmelerini söyler. O günün teamülünde ailenin nüfusu adedince ve bugünkü anlamda bir karneyle yardım yapılmakta ve kıtlık kanunlarına göre bir dağılım yapıldığı için de bizzat yardım yapılacak insanlar imkan nispetinde huzurda ispatı vücut etmek zorundalardı. Kabul ederek oradan ayrıldılar. Babalarına kardeşlerini de götürmezlerse kendilerine yiyecek verilmeyeceğini söylerken Hazreti Yakup, Bünyamin'in de başına Hazreti Yusuf'a olduğu gibi bir kötülüğün geleceğinden endişe duymuş, ancak kardeşlerin verdikleri sözler ve Melik'in cömertliği sebebiyle onlara tavsiyelerde bulunup oğullarını beraberce Mısır'a göndermişlerdir. İkinci gelişlerinde Hazreti Yusuf öz kardeşini yanına yaklaştırdı ve iyi bilesin ki ben senin kardeşinim, onların yaptıklarına aldanma dedi ve bir yönüyle bundan sonraki gelişmelerde kendi üzerinden bir çözüm üretilmesine mukabil paniklememesini istedi. İlk gelişlerinde olduğu gibi yine yükler tamamlanmış ve ayrılık vakti gelip çatmıştı. Hazreti Yusuf bir çözüm yolu olarak Melik'in maşrabasını Bünyamin'in yükleri arasına koymuş ve böylelikle kardeşini yanında tutmak istiyordu. Tam yola çıkıyorlardı ki bir hırsızlık vakasının ilanını duydular. Kendilerinden eminlerdi. Böyle bir fiil yapmamışlardı. Bu sebeple rahat konuşuyorlar. Kendilerinden birisinin yükünde çıkarsa verilecek cezaya razı olduklarını içtenlikle söylüyorlardı. Yine de kervan aranmalıydı ve öyle de oldu. Melik'in kıymetli maşrabası Bünyamin'in yükleri arasından çıkınca hemen tavır değiştirdiler ve eğer o çalmışsa zaten daha önce onun kardeşi de hırsızlık etmişti diyerek nasıl bir alaka kurmuşlarsa Hazreti Yusuf'a da hırsızlık yakıştırıyorlardı. Hücumlarını Bünyamin'e çevirmiş Hazreti Yusuf gibi hem de Hazreti Yusuf'un huzurunda onun da hırsızlık yaptığını söyleyerek kahırlar okuyorlar, itham üstüne itham yakıştırıyorlardı. Hazreti Yusuf bunları da içine attı, İçinden sessizce asıl kötü durumda olan sizsiniz. İleri sürdüğünüz iddiaların gerçek yönünü Allah pek iyi biliyor ya, o yeter diyerek yutkundu ve susmayı tercih etti. Ayrılıp giderken kardeşlerin büyüğü böyle bir durumda babasına diyecekleri bir şeyin kalmadığını ileri sürerek Hazreti Yakup'a aleyhisselam verdikleri sözleri de hatırlatıp hüküm verilip netice belli olacağına kadar Mısır'dan gitmeyeceğini ifade etmişti. Hazreti Yakup ise vuslat dolu günlerin şafağının atmak üzere olduğunu hissetmiş, daha oğulları Mısır'dan ayrılmadan Yusuf'un kokusunu duyduğunu dile getirmişti. Onun haline de gülüp geçtiler. Kıtlık bitme tükenme bilmiyordu. Aradan geçen günler onları yine sıkıntının cenderesine almış, Yakup ailesini de öğütüyordu. Çaresiz tek kapı olarak bildikleri Mısır'a yine gideceklerdi. Ve derken üçüncü gelişlerinde gerçeğin de konuşulma vakti gelmişti.
Hazreti Yusuf konuşacaktı ve konuşmalıydı. Artık zamanı gelmişti. Siz, dedi Yusuf, cahilliğiniz döneminde Yusuf ile kardeşine yaptığınız muameleyi elbette biliyorsunuzdur, değil mi? Şaşkınlıktan ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Hiç akıllarına getirmedikleri kardeşlerinin ismi, yabancı sandıkları cömert ve kudretli melik tarafından telaffuz ediliyor ve adeta ona yaptıkları oyun ve kötülükleri bilen bir tavırla başlarına kakarcasına bir hatırlatma yapılıyordu. Şaşkınlık üstüne şaşkınlık yaşıyorlardı. Heyecandan göz bebekleri büyümüş ve hep bir ağızdan şaşkınlıklarını şöylece dışarı vuruyorlardı. Aa, sen Yusuf musun? O ne alıcenaplıktı ki konuşması beklendiği yerde bile başkaları gibi konuşmuyor. Aksine mübarek ağzından hikmetler çağlıyor, ancak hiç mi hiç kin ve intikam duygusu müşahede edilmiyordu. Önce evet ya ben Yusuf'um, bu da kardeşim diyerek kendini tanıttı. Hazreti Yusuf ardından da gerçekten Allah bizi lütfuna mazhar etti diyerek Rabbinin lütuflarını nazara verdi. Ve şu kesindir ki kim Allah'ı sayıp haramlardan sakınır, itaatlara devam ve imtihanlara sabrederse Allah da böyle güzel hareket edenlerin mükafatını asla zayi etmez demek suretiyle yakın vadede gülme peşinde olmanın değil, uzun dönemde ve sürekli mütebessim kalabilmenin daha önemli olduğunu bir de sözleriyle anlattı. Ne diyebilecekleri bir şey vardı, ne de mazeret olarak sığınabilecekleri bir sebep kalmıştı. Bütün yollar tıkanmış ve hakikati itiraf edip gerçeği söylemekten başka kapı kalmamıştı. Suçluluğun verdiği mahcubiyet ve yine de bir af beklentisi içinde boyunlarını büküp vallahi de tallahi de Allah seni bize üstün kılmıştır, doğrusu bizler suçlu idik diyebildiler. Nefesler tutulmuş, gözler maddi manevi üstünlüğü elinde toplayan Hazreti Yusuf'un üzerinde toplanmıştı. Başına gelen bütün o olumsuzlukların zahir itibarıyla ve sebepler noktayı nazarından müsebbipleri olarak kardeşlerini teker teker cezalandırabilir veya kötülüklerini teker teker insanların huzurunda ilan ederek onları mahcup düşürüp rezil edebilirdi. İntikam duygusuyla kalkıp kendisine reva görülenler cinsinden bir mukabelede de bulunabilirdi. İman deryasında yetişip onun aydınlık atmosferini soluklamayan bir başkasının yapabileceği daha farklı tezahürler sergileyip elindeki imkanları kardeşlerini cezalandırmada da kullanabilirdi. Ama o bütün bunlara tevessül etmedi. Edemezdi. O insanları mahcup edip imanda mahrum edecek bir dava için değil, onların gönüllerine girip oraları da fethedecek bir yapıyı hayata hakim kılmak için gelmişti. Bu sebeple kendi karakterini konuşturdu ve Bir peygambere yakışır eda ile vereceği her türlü cezaya daha baştan razı olan kardeşlerine şöyle sesleniverdi. Bugün sizi kınayacak, serzenişte bulunacak değilim. Ben hakkımı helal ettim. Allah da sizi affetsin çünkü merhamet edenlerin en hayırlısı odur. İşte peygamberane bir âlicenaplık ve işte İslam'ın insanı kamil dediği ve müntesiplerini böylesi bir donanımla yüklenmeleri için teşvik ederek bir prototip model ortaya koyduğu hakperest bir insan tablosu.